Elif, o gün dedesi Arif ile özel bir yürüyüşe çıkmıştı. Dedesi, "Sana bugün bu şehrin ruhunu göstereceğim Elif," dedi gizemli bir gülümsemeyle. "Taşların bile bir hafızası vardır." İlk durakları, Vardar Nehri'nin üzerinden bir gerdanlık gibi uzanan tarihi taş köprüydü. "Bu köprü," dedi Arif dede, "sadece iki yakayı değil, geçmişle bugünü de birbirine bağlar." Köprünün tam ortasında durdular. Elif, nehrin akışını izlerken dedesi, "Düşünsene," dedi. "Yüzyıllar boyunca kimler geçti bu taşların üzerinden? Krallar, tüccarlar, gezginler." Köprüyü geçince kendilerini hareketli ve renkli eski çarşıda buldular. Elif, "Dede, burası ne kadar canlı," diye haykırdı. Havada kahve ve baharat kokusu vardı. Arif dede, avlusunda büyük bir çınar ağacı olan Kapanhan'ı gösterdi. "Burası eskiden uzak yollardan gelen kervanların dinlendiği bir oteldi," diye anlattı. Biraz ileride, üzerinde irili ufaklı kubbeler olan bir yapı gördüler. "Burası da Davut Paşa Hamamı," dedi Arif dede. "İnsanlar burada sadece yıkanmaz, aynı zamanda sohbet eder, haberleşirlerdi." Elif'in gözü gökyüzüne uzanan ince, zarif bir kuleye takıldı. "O ne dede?" diye sordu. Dedesi onu şehrin en güzel camilerinden biri olan Mustafa Paşa Camii'nin avlusuna götürdü. "Bu yapılar sadece ibadet yerleri değil," diye fısıldadı dedesi. "Aynı zamanda sanatın, ilmin ve toplumsal hayatın da merkezleriydi." Elif duvarlardaki çini işlemelerine hayranlıkla baktı. Güneş batarken Üsküp Kalesi'ne tırmandılar. Aşağıda ışıkları yanan şehir bir mücevher kutusu gibi parlıyordu. Taş köprü, hanlar ve camilerin kubbeleri alacakaranlıkta seçiliyordu. Arif dede, torununun omzuna elini koydu. "İşte şehrin ruhu bu, Elif'im," dedi. "Bu taşlar, şehrin hatıralarını saklar. Ve bu hatıralar, anlatıldıkça yaşamaya devam eder. Artık bu hikayeleri sen de biliyorsun."